Cenk Yüksel çok yönlü bir sanatçı. Müzikle, resimle, sesle, yazıyla ilgileniyor ve bunları aynı anda harmanlıyor. Biz de kendisiyle yeni maxi single'ını konuşmak için buluştuk. Ama sohbet sohbeti açtı ve çok daha fazlasını konuştuk.
Acının o tabularını ben yıkarım. Alışırım ben, sen git ardına bakma. Kör dünya, yanalım bırak aşkına.
Cenk merhaba, Poster'e hoş geldiniz.
Merhabalar. <chuckles>
Yeni maxi single'ınız Hadi Şansım hayırlı olsun öncelikle.
Çok teşekkür ediyorum.
Nasıl ortaya çıktı? Nasıl bir süreçten geçti albüm ortaya çıkıncaya kadar?
Yani pandemi döneminde aslında yapmış olduğum şarkılardı bunlar ama pandemi döneminde açıkçası ne benim klip çekecek ne son aşamalarını bitirecek halim yoktu.
Hı hı.
Çünkü zaten çalışamıyorduk o dönem maalesef işte evde olmamızdan dolayı ve pandemi bitti.
Evet.
Biraz ben de tükenmiştim aslında ama tekrardan yeniden ayağa kalkmanın gerekliliğine inandım.
Müzisyenlerin en zor dönemleriydi pandemi.
Çok zor bir dönemdi müzisyenler için gerçekten. Ayağa kalkmak gerektiğine inandım ve dedim ki hadi kalk ve hadi şansımı yap. <chuckles> Ve gerçekten öyle de oldu. Daha önce aslında çıkartmış olduğum Güle Güle ki senin de çok iyi bildiğin Güle Güle şarkım vardı.
Hı hı. Evet.
Güle Güle'ye tekrardan bir cover düzenleme yapıp diğer iki şarkı hareketli olmak kaydıyla böyle 0 kilometre bir maxi single çıkartmış olduk.
Hı hı.
İşin enteresan tarafı benim için çok özel olan şarkılar oldukları için çok da böyle standart bir klip çekip prezente etmek istemedim açıkçası onları.
Hı hı.
O yüzden farklı bir şey ortaya koymak istedim ki özellikle video görsellerinin ve video algısının bu kadar, daha doğrusu video okur yazarlığının bu kadar geliştiği bir dönemde insanlara video olarak kaliteli işler sunmak gerektiğine inanıyorum.
Evet. Hı hı. Evet.
O yüzden biz kısa film tadında bir klip çektik. Aslında 3 şarkıyı da kliplendirmiş oldum. Çünkü evet, bayağı böyle 20 dakikaya yakın bir kısa film oldu.
Mini bir film şeklinde oldu, değil mi?
Geçtiğimiz günlerde ayın 15'inde de AKM'de şahane bir gala gerçekleştirdik.
Evet.
İnsanların da beğenileri şahane, yorumları şahane. Aslında Türkiye'ye de bu anlamda hani müzikal ve görsel anlamda yeni bir soluk getirecek bir iş oldu ve böyle bir şeyin de başlangıcını ben yapacaksam ne mutlu bana.
Hı hı. Peki devamı gelecek mi? Öyle bir...
Devamının gelmesini çok istiyorum ki şayet insanlardan çok daha olumlu talepler geliyor ama bununla alakalı devamına nitelik bir şey gelirse, şayet böyle bir talep gelirse ben her çıkarttığım şarkıyı bir kısa film tadında çekebilirim gibi geliyor bana.
Hı hı. Peki albümü kimlerle yaptın?
Albümü söz müzik bana ait şarkıların. İlk şarkım Brekör Dünya'da Gökalp Gökmen imzası var.
Hı hı.
Aranjörlüğünü o yaptı.
Evet.
İkinci şarkım Hadi Şansım Yılmaz Şallıel'in elinden çıkan. Aynı zamanda üçüncü şarkım Güle Güle yine Gökalp Gökmen imzası var. Yani cover'ında.
Evet.
Yani çok da lezzetli bir iş oldu açıkçası. Ben kendimi çok eleştiren biriyimdir. Yaptığım işleri çok kolay beğenebilen biri değilimdir. Defalarca izlerim ama defalarca izlemenin şöyle de bir dezavantajı oluyor. Belli bir süre sonra aşina oluyorsun. Bu sefer beğenmemeye başlıyorsun işleri.
Hı hı.
Bunu kaçıncı kez izlediğimi anlatamam sana. Ve hala ilk izlediğim heyecanla ve lezzetle izliyorum.
Evet.
Bana klipte bu arada 12 arkadaşım eşlik etti. Bunların 8 tanesi profesyonel oyuncu.
Hı hı.
Diğerlerini de zaten sektörden tanıyor insanlar. Şahane bir yemek masasında geçen bir klip ve sonrasında gelişen olaylar. Geri kalanı için YouTube Purple and Mor kanalı diyorum. <laughs>
Peki gelelim sesi, resmi, dijitali bir araya getirdiğin Sesim Resim sergisine. İkincisini bu sene yaptın.
Evet.
Nasıl ortaya çıktı bu fikir?
Yani bu fikir açıkçası yine pandemi döneminde ben belli başlı STK'larla zaten çalışıyorum.
Hı hı.
Farklı farklı konulara istinaden.
Evet.
Bursa'da konuşlanmış Mor Salkım Kadın Dayanışma Derneği yararına aslında çıktı bu fikir.
Evet.
Çünkü pandemi döneminde müzikal bir şey yapma imkanı yoktu.
Hı hı.
Daha önceden hani resim eğitimim de olduğu için, yani akademik anlamda ben müzik eğitimi aldım ama dışarıdan aldığım eğitimlerle resim konusunda da kendimi en azından resim çizebilecek düzeye getirdiğimi düşünüyorum.
Evet.
Bir iddiam da yok açıkçası resimle alakalı ama dedim ki pandemi döneminde ben Mor Salkım Kadın Dayanışma Derneği'ne müzikle alakalı bir şey yapamam ama resimle alakalı bir şey yapabilirim ve resim sonuçta pandemi döneminde de dijital anlamda gezme imkanı sunulan bir aslında sanat grubu haline geldi.
Hı hı. Evet.
Ve şöyle dedim, bana dedim hikayelerinizi yollayın, aklımda Sesim Resim diye bir proje var. Adı da çok böyle hani ikonik bir hale geldi açıkçası. Siz bana size başvuran kadınların hikayelerini yollayın, tabii KVKK esasları gereğince. Ben onları duygu dünyamdan tuvale aktarayım ve altına da benim sektörden ünlü diğer arkadaşlarımın sesleriyle bunu insanlar sergiye geldikleri zaman QR koduyla okutarak hikayelerini dinlesinler resimlerin.
Hı hı. Evet.
Çok beğendiler, fikir çok cazip geldi onlara ve bunu işte geçtiğimiz sezon senin de teşrifinle Beşiktaş Belediyesi Çağdaş Sanat Galerisi'nde başlattık.
Bu sezon ise Ece Türkiye sponsorluğunda Türk Eğitim Gönüllüleri Vakfı yararına çocukların hikayelerini, yani eğitimde fırsat eşitliği temasıyla çocukların hikayelerini anlatıyoruz.
Evet.
Çok kıymetli isimler var. Emre Kınay, Arif Pişkin, Ceyda Düvenci, Zinet Sali, Cem Davran.
Çok güzel isimler var gerçekten.
Yani şahane isimler var. Hep, yani saymadığım da isimler var. Hepsinden özür diliyorum ve kalplerimde yeri yani. O yüzden bu sefer de böyle bir yola çıkışımız oldu. Ekim ayının sonuna kadar devam edecek.
Hı hı.
Ece Türkiye'nin yönetimini gerçekleştirdiği AVM'lerde sergileniyor ve halkla buluşuyor sergiler. Biz de her AVM'ye o ay içerisinde, evet Beylikdüzü'ndeydi.
Bu yakınlarda da Beylikdüzü'ndeydiniz.
Her AVM'ye bir oyuncu ya da sergiye katkısı bulunan bir arkadaşımla söyleşiye gidiyoruz beraber.
Yaptığın her işin içinde hemen hemen ses var.
Evet.
Gelelim kitabına. Nefes, Nefes, Ses, Hareket. Kutsal Dönüşüm. Peki bu kitapta neleri anlatmışsın?
Bu kitapta dediğin gibi gerçekten sesi her işimde kullanıyorum çünkü ses çok önemli bir şey, nefes çok önemli bir şey.
Evet.
Aslında bugün bizim burada birbirimize bu duygu aktarımını sağladığımız şey de nefesimiz ve sesimizle alakalı. Ve ne kadar etkileyici ki konuştuğumuz şeyler bizim duygu dünyamızda bambaşka bir yaratım sürecine sokabiliyor bizi.
Evet. Hı hı.
Bu da benim daha önceden açıkçası bitirdiğim bir kitap vardı, Yaşam Kitabı diye. Onunla alakalı destek yayınlarına görüşmeye gittiğimde ben o sırada laf lafı açtı ve nefes ve sesi anlatmaya başladım. Çünkü senelerdir nefes ve ses eğitmenliği de yaptığım için ve sevgili Yelda Cumalıoğlu dedi ki bu kitap tamam, bu kitap çok güzel ama dedi nefesi ve sesi o kadar iyi anlatıyorsun ki sen ilk başta bunu <laughs> yazmalısın dedi.
Evet. Peki ses sanatında gerçekten hani ben merak ediyorum. Ses sanatında nefes neden bu kadar önemli?
Bunu bir şancı olarak bana <laughs> senin soruyor olmanda ekstra onur duyduğum bir şey oldu. Çünkü mesleğimiz de aynı.
Evet.
Bilmeyenlere ben de buradan <laughs> prezente etmiş olayım. Sen de şahane bir şancısın çünkü.
Teşekkür ederim.
Nefes neden önemli? Nefes hayatın aslında başlangıcını teşkil ediyor. Ve sonunu da teşkil ediyor aslında.
Evet.
Kitabımda bunu da yazıyor. Ana rahminden çıktığımız ilk andan itibaren o aldığımız nefesle hayata başlıyoruz. Ve gözümüzü yumarken son nefesimizi veriyoruz.
Hayırlı olur inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkürler.
Acının o tabularını ben yıkarım. Alışırım ben, sen git ardına bakma. Kör dünya, yanalım bırakan aşkı.